Bir dağıtımın daha sonuna geldik. sekiz yüz yirmi beş keçimizi biraz önce dediğim gibi dağıttık. Gördüğünüz gibi herkes keçisini teslim aldı. Yüzlerinde bir minnet ve mutluluk duygusu var. Nagudi diyorlar. Teşekkür ederiz. Allah razı olsun diyorlar. Dua ediyorlar. Geldiğimiz zamandan beri dua ediyorlar. Çok samimi bir tebessüm var hepsinin yüzünde. E buradan gittikten sonra artık hayatları değişecek çünkü biraz önce de ifade ettiğim gibi artık e, köyün varlıklı ailelerin sınıfına girdiler. Üretebilen, iki sene sonra on altı, on iki ile on altı arasında keçisi olan bir aile artık bunlar. Biraz önce demiştim, e, yüz seksen dolar burada bir tüccar için sermaye ama köyde yaşayan dul ve yetim için çok daha fazla anlam ifade eden, çok daha değerli, çok daha kıymetli. Artık üç keçileri oldu. Çift doğurdukları için altı ayda bir, hepsi de dişi veriyoruz, artık erkek de vermiyoruz. Çünkü bir şekilde erkek her yerde var. Bu şekilde kısa zamanda artık e, bugünden itibaren alan değil veren el oldu bu aileler. Ben bir kez daha teşekkür ediyorum hayır sahiplerine. Allah razı olsun diyorum. Sadece e, anı olması için fotoğrafladık. Kendilerine e, bu fotoğrafları göndereceğiz. Teslim ettiğimiz ailenin de e, ismi yer alacak. Aynı zamanda hangi köy olduğunda uydudan köylerinde görebilecekler. Yani bugün hangi köyde e, kardeş aileleri var uydudan. Gerekirse arabayla gelip o aileleri de bulabilecekler. Onlarla kardeşliklerini belki başka boyutlara taşıyacaklar. Hayırlı olsun diyorum. Tekrar teşekkür ediyorum.